Peki sonra? Peki onun yarattığı doymuyor. Efendi Hazretlerimiz Allah'ın nimetlerini anlatmaya inan doymuyor. Bak bunlar hakikaten çok basit, düşünmek çok kolay olan şeyler ama düşünmediğimiz için de işi o tarafa, yani besmele, hamdele, salvele, kitaplara Allah'ın ismini koymak, işte Allah'ı her yerde yad etmek, bu asrın da Allah'ın asrı olduğunu itiraf etmek, ibadete yönelmek, dolayısıyla bunlar zikredilirse kolaylaşır. Hakikaten ya der adam, ulan biz Allah'a ne kadar büyük ayıp ediyormuşuz. Estaizu ve mâ kaderullâhe hakka kadri. Allah'ın kadrini kullar takdir edemedi. Mevla Kur'an-ı Kerim'de bunu beyan ediyor insanlara. Siz ey kullarım, sizler benim hakkımı takdir edemediniz. Benim kadrimi, kıymetimi bilemediniz. Böyle dendiği zaman hiç olmazsa hakikaten ya bilemiyoruz ya, estağfurullah, ya Rabbi affet. Bari burada boynumuz bükülsün. Onu istiyor Mevla. Bak hatırlattım size dostumla. Buğdayları size kim verdi? Değirmenciyi kim verdi? O yel değirmenini kim verdi? Bulutları kim sevk etti? Yağmuru kim yağdırdı? Doymuyor bak şimdi daha devam ediyor. Peki onun yarattığı buğdaya, arpaya, suya muhtaçsın. O billur gibi yağan yağmurlara, biten otlara muhtaçsın. O otlarla büyüyen hayvanlara, yünlenen koyunlara muhtaçsın. Evvelki kullardan daha fazla kudretin yok. Onlar manen bizden daha kuvvetli. Onlar hamdelesiz, salvelesiz, besmelesiz başlamıyor da onlara ne zarar oluyor soruyorum size. Dünya sevgisi insanın içini dışını kapladığı için bu büyük yanlışı anlamıyor. Biz hocalar bile anlamıyoruz. Besmelenin, hamdelenin, salvelenin ne suçu vardı da kitaplara yazmıyorlar. Bunların isimlerini kitaptan silseler, değil mi? Mesela o kitabı yazan adam. Adını yazıyor mu oraya? Değil mi?
Yazıyor hocam.
Falanca fişmanca. Bir özgeçmiş yazıyor bile kitabın sonuna falan bakıyorsun. İşte falan yılda şurada doğdu, ilk orta tahsilini şurada yaptı, falan üniversiteyi bitirdi, bilmem ne bilmem ne. Üç çocuk babası, şu kadar güzel İngilizce, Arapça konuşuyor. Hepsini yazıyorlar oraya. Hani beni de tanıyın ha diyor yani. Bak beni de tanıyın, ben de böyle adamım diyor. Tamam. Peki onu silmeye kalksa birisi, bunu kaldırın buradan, bu kitapta bu yazmayacak. Adamın ismini de silin buradan, halka hibe etmiş olsun bu şeyi, kitabı dese, ne münasebetler adam. Bunun telif hakkı var kardeşim. Benim kitabım bu. Ben yazdım. Ben. Nasıl rahatsız olur insan isminin silinmesinden. Peki Rabbimizin ismini sildiler ki o isimlerin başına yazılması Mevla'nın hem hakkıdır hem de bizim de menfaatimizdir. Bismillah diye başlanan iş ne olur? Hayır olur, bereket olur değil mi?
Bereket olur.
Ama oradan siliyorlar. Kasten sildiler bir de, bakar mısın? Osmanlı kitaplarında besmele yok muydu? Vardı. Bütün kitaplarda vardı. İstersen sen tıp ilmini öğret, fark etmez ki. Coğrafyayı öğret, matematiği öğret, efendim, geometriyi öğret, fark etmez. O zaman cebir deniyordu, hendese deniyordu. Mühendislik deniyor ya, mühendislik ilimleri yani. Hepsinin dersinin başında hoca efendi gelirdi medreseye. Talebeler oturmuşlar. Hilal şeklinde olur. Medreselerdeki oturma şekli hilal şeklindedir. Hocam çok takılma. Takıl takıl. Sen takıl. Daha doğrusu sen de takıl. Neden hocam? Bunu bozanlar çünkü bu işe takıldılar da o yüzden sen de takıl da düzel. Ne demek istiyorsun? Okullardaki oturma düzeni nasıl arkadaşlar?
Kare şekli. Kare.
Sıralarda değil mi? Ayakkabıyla giriliyor mu?
Ayakkabı.
Ha?
Ayakkabı.
Ayakkabısız olmaz mı?
Olmaz.
Allah Allah. Peki kız erkek karışık falan? Ha, o nasıl?
Evet, kızlar erkekler
Ha, karışık. Allah Allah.
Aynı sıra.
Peki soruyorum şimdi size. Kilisede sıra var mı?
Var.
Var. Kiliseye ayakkabıyla giriyorlar mı?
Evet.
Giriyorlar.
Kadın erkek karışık oturuyorlar mı?
Oturuyorlar.
Ne farkı kaldı? Nereden gelmiş?
İşte.
Takılmayalım hocam, takılmayalım. Doğru, sen takılmıyorsun ama zamanında onlar bu işe takıldıkları için bizde Osmanlı zamanı, çok uzağa gitmeyin arkadaşlar. Ben size 500-600 sene evvelden bahsetmiyorum. 1400 sene evvel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam onlar da öyleydi değil mi? Onu söylemiyorum size. 100 sene öncesini söylüyorum ya. Bu taş medreseler var ya. Kayseri'de de var değil mi medreseler?
Var.
Selçuklu medreseleri var mesela. Allah aşkına. Ayakkabıyla mı giriyorlardı onlar?
Hayır.
Erkeklerle kadınlar beraber karışık mı okuyorlardı?
Hayır.
Hayır. Sıralarda falan mı oturuyor? Masada falan mı oturuyorlardı? Hayır. Hepsi halıların üzerinde, yerlerde. Yani kalktığı zaman Allahu Ekber namaza durabileceği şekilde. Bak burayı bir medrese yapmış olacak. İnşallah üst katı medrese yapacağız. Çalışıyoruz orada. Bak yani çocuk okudu Kur'an-ı Kerim'ini, Arapçasını, işte fıkhını, tefsirini, akaidini hepsini okuyor. Namaz saati geldi veyahut da işrak namazı, kuşluk namazı kılacak. Hemen kalktı yerde Allahu Ekber kılabilir değil mi? Bizim mekanlarımız böyle. Ama adam bunu bildiği için dedi ki olmaz. Kaldırın şu halıları. Kaldır. Kaldırdılar. Takılmışlar mı bir şeye? Ha, sizin yerde oturmanıza takılmışlar mı? Takılmışlar. Peki kaldırın bu rahleleri. Rahle bana kötü şeyleri hatırlatıyor demişler. Kötü dediği şey de İslam ha. <laughs> İlim, amel, ihlas, istikamet. Osmanlı'yı hatırlatıyor rahle deyince. Rahlelerde tedrisat yapmışlar, ders okumuşlar. Ulema yetişmiş. Bunları kaldırın buradan. Ne yapacağız? Masaları getirin koyun bakalım. Ya.
Allah'ım tekrar bizi aslımıza döndürsün arkadaşlar.
Amin. Amin.
Adamlar bakıyorlar bunun heyetini de bozmak istiyorlar ki çünkü o heyette sen yani bizim heyetimizde mesela rahlelerle, mollalarla böyle hocaları yüksek bir yerde oturuyor. Böyle hilal şeklinde abdestli oldukları halde filan. Adam o küfürleri, o felsefeleri, bilmem neleri, o gavurlukları anlatmaya kalksa tutmayacağını biliyor çünkü adam. Diyor ki ben diyor ne kadar da olsa ateizmi, deizmi, Hristiyanlığı, gavurluğu bunlara böyle anlatmaya, kafalarına sokmaya da çalışsam onlar İslam'ın onlara öğrettiği, peygamberlerinin sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda oturdukları o hilal şeklinde oturma, talebenin hocasının karşısında oturması Resulullah Efendimizin sahabe efendimizle oturmasından alınmadır. Oradan gelir bize. Sünnettir. Bakın şu şekilde oturma işte. Görüyor musunuz? Sünnettir böyle oturma. Yok, kaldırın bunları. Çabuk. Bizim müesseselerimizde bunlar olmayacak. Bunlar orta çağın karanlıkları dediler ve ortadan kaldırdılar. Ve maalesef Müslümanlardan da ses çıkmadı arkadaşlar. Ben böyle anlatıyorum. Bazen bana itiraz ediyorlar. Hocam niye öyle yapıyorsun? Niye böyle diyorsun? Ben kızmıyorum. İnanın kızmıyorum. Çünkü bilmiyor, cahil. Biz de bilmiyoruz. Bilmiyorduk. Efendi Hazretlerimiz anlatmasaydı bilebilecek miydik? Allah aşkına soruyorum size. Bunları ben kendi sözlerimi söylemiyorum size. Efendi Hazretlerimizden öğrendiklerimi söylüyorum. Allah aşkına ya bir tane yanlış var mı? Bir tane yalan var mı? Bir tane iftira var mı burada şimdi konuştuklarımızda? Hani kadın erkek beraber yapmıyorlar da ben iftira ediyorum şu anda, öyle mi yani? Ayakkabıyla girmiyorlar da sanki. Nereden çıktı? Peki abdest? Abdest de dersiniz. Abdestsiz derse girilir mi? Ha? Velev ki coğrafya dersi bile olsa. Bak biz öyle öğrenmişiz kardeşim. Biz hangi derse girersek girelim o kitap abdestsiz ellenmesi caiz bile olsa. Abdestsiz ellemen tutacağım, tutman da haram değil, günah değil. Evet, dini kitaplarda kerahat var. Mekruhtur. Fıkıh kitabını mesela bir insan abdestsiz tutsa mekruhiyeti vardır. Haram değildir ama mekruhtur. Olsun yani bir kitap abdestsiz tutması caiz bir kitap düşün. İslam medreselerinde, Müslümanlar medreselerinde bunları abdestsiz, özür dilerim, abdestsiz bile tutulsa onları abdestsiz okumadılar. İlla abdestlerini aldılar ve abdestle o dersleri okudular. Çünkü ilme kıymet vermek vardır. Şimdi ilme kıymet dediğimiz şey kaç para vereceksin? Değil mi? Saatim şu kadar. Ben şimdi size ders vereceğim, matematik dersi vereceğim size. Oo, nasıl kıymet veririz biz sana? Kaç paraysa hakkı onu verirsen kıymetini vermiş olur. Öyle mi değil mi? Söyleyin. Halbuki ilmin kıymeti nasıl verilir? Hocam dudağım kanadı, abdestim bozuldu. Müsaade eder misiniz abdestim? Tabii yavrum, hemen git abdestini al. İlme kıymet verdi. İlmin kıymeti böyle anlaşılır. İlmin kıymeti karşısında edeple oturmakla anlaşılır.